Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir kitap alışverişini çektim. Biliyorsunuz ki ben kitap alışverişi yapmaya bayılıyorum. <laughs> Ama bu seferki alışveriş 2 aylık bir alışveriş. Nisan ve Mayıs ayında aldığım alışverişleri paylaştım. 2 aylık bir alışveriş olduğu için de 1300 lira civarı bir şey tuttu. Hani normalde ben fiyatlarını, total fiyatlarını şeye yazmıyorum. Videonun kapağına falan ya da başka söylemiyorum. Ama bu sefer başta da yazmak istiyorum. Şimdi videonun genel olarak şöyle bir dizdim. Onları hani baştan sona doğru dizdim herhalde. O şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen başlıyoruz. Colleen Hoover'dan çok geç aldım. Bu kitap çıkalı bayağı oldu. Ben çok almak istiyordum ama ilk çıktığı zamanlarda bir şey vardı. Hani çok pahalıydı, sonra düşer dedim. Düşmez dedim, böyle yine pahalandı falan. Kapağı çok güzel parlıyor bu arada. <laughs> Neyse, ben bu kitabı aldım. Normalde ben Colleen Hoover'ın kitaplarını ben de var ama hiç okumadım. Verity ile başladım. Gerçekten Verity çok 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 iyiydi. O yüzden Verity'ye bayılıyorum. Bu da psikolojik gerilim olduğu için bunu aldım. Seven de var, sıkılan da var. O yüzden ben hani tam şey yapamadım. Herkes sevmiyor değil, seven de var. Bakalım ben hangi tarafta olacağım. Şöyle aldıklarımı şu yana mı bırakayım? Bakalım dizebilir miyim? Tamam. Ay. Yeni zamanların çıkan favori kitabıyla geldim. Sakın Yalan Söyleme. Şu Hizmetçi serisinin yazarının, hani kadının adını çok <laughs> okuyamayabilirim. O yüzden şey yapamadım yani. Ama bu kitabı gerçekten o kadar çok, o kadar çok seviyorlar ki. Bu kitabı okumasam olmazdı. Zaten Hizmetçi serisini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Instagram'da da en çok onunla ilgili içerik paylaştım falan. Hizmetçinin şurada gözüküyor Hizmetçi serisi de. Bunun 3. kitabı daha, Hizmetçinin 3. kitabı çıkmadı. Bu kitap da çok beğeniliyor. Bunu da, yani bu arada gerilim kitap <laughs> almışım. Bu kitapları şu an şey söyleyeceğim ama benim hiçbir işbirliğim yok. Hepsi buradan almıştım. İndirim vardı yeni çıkan kitaplarda. Bu ve Colleen Hoover'ı oradan aldım. Evet, şimdi kampanyalı kitaplar geldi. Bunun lirasını paylaşmıştım. 5 kitap 199 lira kampanyasını aldım bunları. Nemesis kitaptaydı. Şöyle Gecenin Rengini aldım Eda Yıldırım'dan. Bu ilk kitabımız. Daha sonra Beyaz Yalanları aldım. Şöyle. Her aşk ikinci bir şans hak eder mi diye. Bunların hepsi Nemesis'ten.
Salinger'ın Mektupları. Doğru mu okuyorum hiç bilmiyorum. Şu üçüncü kitabımız, bu bayağı inceymiş. Nursel Köse'den 5. kanı aldım. Bu gerçekten bayağı ince ama çok merak ettim. Daha sonra <laughs> bunu gerçekten çok seviyorlar. Bunu bir arkadaşım da almış. O tavsiye etti bana. Seri Katiller Gölgesinde Aşk. Bunu çok beğeniyorlar. O yüzden bu seriyi de bu şekilde almış bulunuyorum. Evet, son olarak diğer kitabımız. Bu da bir indirimdeydi. Kronik kitapta da çok fazla Hepsiburada da indirim oluyor. Hani ben buraya paylaşamıyorum anlık indirim haberlerini ama beni Instagram hesabımdan, <laughs> şurada gördüğünüz Instagram hesabımdan takip ederseniz anlık indirimleri oradan da yakalayabilirsiniz. Hemen paylaşıyorum. Aldığım kitapların linklerini paylaşıyorum, siteleri paylaşıyorum. Bu da Doğan Cüceloğlu'ndan Var Mısın? Bu kitabı en çok Doğan Cüceloğlu'nun önerilen ve okunan kitabı. O yüzden ben de bir şans vermek istedim. Kendini keşfetmeye, zorluklara karşı başa çıkmaya var mısın diyor. Bakalım. Sonra yine Hepsiburada da bir klasik indirim vardı. Şunu bir bırakayım. Klasik kitaplarda indirim vardı. Onu kaçırmak istemedim. Çünkü nasıldı? İş Bankası Kültür Yayınları'nda %15 civarında bir indirim vardı. Hani o yüzden ben çok şey yaptım. <laughs> Hoşuma gitti indirim. Zaten İş Bankası Kültür Yayınları gerçekten uygun fiyatlı oluyor klasikler falan. Hani böyle yakalayabileceğiniz her indirimde oluyor. İşte kitap şeyinde olsun, fuarlarda olsun, D&R'da olsun. Ben yine Hepsiburadadan devam ediyorum. Hoşuma gidiyor yani. Çünkü D&R'a gidiyorsun, her zaman aynı kitabı bulamıyorsun. Ama burada her şekilde olduğu için bu kitapları seviyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan da 5 kitap almışım. 50 lira üzeri miydi yoksa her kitapta mı indirim vardı bilmiyorum. Önce bayağı bir kitap. Hani klasik <laughs> alışveriş gerçekten klasik oldu. İnsan Neyle Yaşar'ı aldım. Yani <laughs> arkadaşlar ben okumadım. Linçlenmek istemiyorum ama klasik kitapları okumadım. İyi ki de okumamışım. Belki kitap okumaktan uzaklaştırırlardı beni. <laughs> Şu an okuyorum. Hiçbir şey geri kalmıyor. Sonuçta toplumda çok fazla kitap okumayan insan var. Ama biz okuyoruz. En azından bir yerden başlamak lazım. O yüzden İnsan Neyle Yaşar'ı aldım. Daha sonra Kızıl Veba'yı aldım. Gerçekten çok ince ya. Bunları okumak için can atıyorum. Jack London'dan daha önce hiç kitap okumadım. Ama Jack London'u çok seviyorlar. 59 sayfacık bir şey yani, hemen biter. O yüzden bu kitaplar var. Şunları bir koyalım. Daha sonra Anton Çehov'dan 6. Koğuş'u aldım. Bu da bayağı ince bir kitap şöyle. Modern Klasikler. Evet. Modern Klasiklerde 102. sırada. Bunu da okumadım. Bu da çok klasik bir kitaptır bilirsiniz.
Daha sonra Bir İdam Mahkumunun Son Gününü aldım. Bu kitap, yani şöyle, ben bu kitabı okumadım ama bu kitabı aldıktan sonra biz eşimle bu kitabın tiyatro filmine, yani tiyatrosuna gittik. Tiyatro filmine diyorum, tiyatroya gittik. Gerçekten o kadar güzeldi ki size anlatamam. Yani çok hoşuma gitti. Yine bununla ilgili bir reels paylaşmıştım. Daha sonra Dostoyevski'den Yer Altındaki Notları aldım. <laughs> Bu da bir klasik ve ben yine okumadım. Ama artık okuyacağız. Biliyorsunuz ki klasiklere ağırlık veriyorum. 139 sayfaymış bu da. Çoğunun, yani neredeyse hepsinin içinden ayraçta çıkıyor bu arada. Evet. <laughs> Bu kitabı şeyden hatırlıyorsunuzdur. Bir önceki videodaki Eskişehir Kitap Fuarı'ndan aldığım böyle sürpriz kağıtlı bir kitap vardı. Eşime almıştım. O kitabın içinden bu kitap çıktı. Geriye Doğan Hasan Bulut'tan, Otantik'ten. Bunu da 50 liraya almıştım sürpriz kutu olarak. Şöyle imzalı. Çok iyi. Şöyle imzasını da göstereyim. Bu da ayrıcı. Otantik'in şeylerini seviyorum, kitaplarını. Basımları falan çok güzel. Yani değeri çok bilinmiyor ama bence güzel bir yayın evi. Evet, şimdi benim <laughs> bunu da gerçekten duymanız gerekiyordu. Şey vardı. Kitap 365'in hepsi burada bir kampanyası vardı. Daha kitaplarımız bitmedi bu arada. Sakın videodan çıkmayın. Neyse ben anlatmaya <laughs> devam ediyorum. Şimdi Kitap 365'in hepsi burada da bir indirim vardı. Neyse ben çok sevinerek kitapları aldım, linkledim. Hani herkese söyledim falan filan. Sonra kitaplar bana bir geliyor. Aynı kitap, yani siparişim karışmış. Aynı kitaplar bende çiftliyor. Ben hepsi burada yazıyorum. Diyorlar ki iade istiyoruz. Kitap yurduna yazıyorum. Hepsi burada ne derse onu yapabiliriz falan. Ya kampanya bitmiş. Kitaplar kaç katına çıkmış. Ben iade etsem geri alamayacağım kitapları. Bayağı bir kitap almışım. Hani yok dolaptan satsak mı falan diye düşüncem vardı. Dolap hesabımı da şuraya bırakıyorum. Çünkü dolapta da bazı kitaplarımı elden çıkartmak istiyorum. Uyguna vereceğim, <laughs> merak etmeyin. Ben ikinci el piyasasının canlanmasını isteyen kesimdenim. Yani kitapları okumayanlardan alalım ama çok pahalıya koymayın ki beraber böyle takas edebilelim istiyorum. Neyse bir şekilde en sonunda Kitap 365'te anlaştık ve şey yaptık. Değişimi kabul ettiler. Artık kitaplarım değişti. <laughs> Şimdi o yanlış gelen kargoyu göstereyim size ilk önce.
Şöyle ilk kitabım Aşık Erkekler, bir dakika, evet. Aşık Erkekler serisinin 3 kitabı ve Her Yazın Altında. Şöyle Her Yazın Altında'yı aldım. Bunu seven de var, sevmeyen de var. O yüzden çok aradayım. Şurada bir hasarı vardı. Bir şey söyleyeceğim. Ya zaten bu değişimde gelmiş bir kitap. Bir de hasarlı mı gönderdiniz? Neyse, sakin kalıyorum. Kitabım geldi. Çok sorun değil ama sorun yani. Şöyle koyalım. Daha sonra Aşık Erkekler Kulübü, Aşık Erkekler Kitap Kulübü. Yanlış söylüyorum bu serinin adını da ya. <laughs> Bu ilk kitap. Bu kitabın neredeyse bu seriye herkes aşık. Aşık. Ben çok okumak istiyorum ama önce videosunu çekmek istedim. Siz görün istedim. O yüzden bu kitap benimle. Sonra Aşık Erkekler Gizli Görevde. Bu serinin ikinci kitabı. Ve son çıkan kitabı Aşık Erkekler Çılgın Sersem ve Tutkulu. Ay çok tatlı, minnoş. Bu da böyle bir seriydi. Şöyle. Daha sonra, daha şimdi benim kendimin hasar <laughs> verdiği şöyle iki kitap almıştım. Kampanyada da bir alana bir bedava vardı, öyle düşünün yani. Kampanyada şu ikisi falan geldi yani. O yüzden çiftler çiftler kitaplar çok iyi indirimdi bu arada. Lukov'dan Sevgilerle aldım bunu. Bunu gerçekten kapak tasarımına bayılıyorum. Gerçekten çok güzel bir kapak tasarımı. Sevmiyorlar ama ben çok seviyorum. Bence çok güzel. Böyle şömiz kısmında var şu şekilde. Ama çok tatlı. Bakın. Şöyle. Sonra bu tarzda bir ikinci kitap çıkmış. Tüm Yollar Rodos'a Çıkar diye. Şunu ben yaptım şimdi. Şurada görebiliyor musunuz? Bunu bir yırttım işte. Böyle bir hani şey yaparsam, yanında taşırsam, çantamı falan atarsam bu şeyini, şömizini çıkartacağım. Gerçekten hani parşömen kağıdı gibi değil de çok şey olduğu için bayağı bir şey hassas olmak gerekiyor. Şöyle onu da göstereyim. İç kapağını da gösterelim. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Ben çok seviyorum. Gerçekten çok güzel düşünülmüş bir şey. Bunlar zaten çok çıkmadı herhalde. Yani bu tarzda iki tane falan çıktı herhalde. Aynı yazarın iki kitabı bu tarzda çıktı. Şöyle onları da şuraya tekrar koyalım. Düşüreceğim diye biraz <laughs> korkuyorum ama. Şimdi Alicia Silver'ın kitapları geldi. Şimdi şöyle önce ilkini bir göstereyim. İyi Kız Karmaşası'nı aldım. Ya çok tatlı yazdık bir kitap değil mi ama? <laughs> Daha geçen yaz aldıklarımı okumadım, çaktırmayın. Ama bu da artık <laughs> bizimle.
O yüzden bunu aldım. Bu da Nemesis kitaptan Ellie Kennedy. Ellie Kennedy'nin ben Anlaşma serisini okudum. Biliyorsunuz ki Off Campus'un ilk kitabı. Onu almak istiyorum. Yani PDF'den okuduğum için onu ben normal satın almak istiyorum artık. O yüzden PDF'den devam etmiyorum ama Anlaşma çok güzeldi ki Anlaşmayı serinin en kötü kitabı falan diyorlar. O yüzden demek ki serinin diğer kitapları daha iyi. O yüzden Anlaşmayı almak istiyorum ama şu an değil. Şu an elimdekileri okumam lazım. Bakalım Ellie Kennedy'nin şeyini seviyorum, kalemini seviyorum. Şöyle koydum. Sonra Alicia Silver'ın Kusursuz kitabını aldım. Bu seriyi de çok seviyorlar. Bilmiyorum, bu şu an paylaştığım kitabı çok seviyorlar bu Bookstagram camiasında. Dedim benim neyim eksik? Ben de okumalıyım. Ve Kusursuz'u aldım. Bu serinin 3 kitabı çıktı. 5 kitaplık olacakmış. Şöyle ayrıcı da var. Evet, birinci kitap diyor. Daha sonra bu kapağını hiç sevmediğim Kalpsiz. Abi bu kapak ne? Bu kız niye böyle <laughs> duruyor? Ya çok kötü ya. Hiç sevmiyorum. Bu kapağı çok kötü. Bu kapağı hiç sevmiyorum. Kalpsiz de ikinci kitap. Daha sonra en sevdiğim kitaplardan olan Çaresiz. Rengi falan yani aşk yani. Rengi çok güzel. Ay düşmeyin. Rengi çok güzel. Rengine aşık oldum gerçekten. Çok beğendim. Bu serinin pembe olanı da 4. kitapta çıktı ama ben daha almadım. Onu bilmiyorum, Kusursuz'a başlayınca alabilirim. Elimdeki kitaplar biraz <laughs> azalınca alabilirim. Bilmiyorum ama şu an daha almadım. Çok güzel. Ya da belki gerçekten Nemesis yeni bir indirim yapar ve biz diğer kitaplarını da alabiliriz. Çok tatlı. Şimdi benim kitaplarım bu kadardı. Ama bakalım kaç tane kitabımız olmuş sayalım. 24 kitap. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bunların hepsi birer destek çünkü. Çok teşekkür ederim. Ayrıca bundan sonra da Nisan ve Mayıs ayında okuduğum kitapların videosunu çekeceğim.